Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi size şey öğreteceğim. Free Store'dan bedava nasıl oyun yüklenir onu göstereceğim. İlk önce internete giriyoruz. Ve şöyle yazıyoruz. Free Store Zipi Share yazıyoruz. Ve git diyoruz. Burada zaten çıkartıyor. İlk başta onlara girersiniz. Bende var. Yine de indireyim ama şöyle. Hemen indiriyor. Uygulama işte kur falan diyeceğiz. Kurduktan sonra kaydet. Şunu da bununla işimiz bitecek. Şimdi mesela Google Play Store'ya gireceğiz. Yedi oyunlar, ücretli oyunlar. Buradan bir tane oyun seçeceğiz. Bir oyunu seçeceğiz. Ski Safari olsun bakayım. Ne oldu lan? Ski Safari olsun. Bakalım oyunu nasıl bir şeymiş. Böyle. Hı. Sonra da başka bir oyun seçelim ya, bu güzel değilmiş. Fruit Ninja'yı seçelim bakalım. Bu 2 dolarmış. Nasıl bir şeymiş. Buradan paylaş diyerek, Free Store diyerek, tabi bazı uygulamalar inmeyebiliyor. Bu normalde böyle bir ekran çıkarmıyor ama şimdi download. Tamam, indiriyor. Normalde şurada bir tane resmi oluyor da. Bak şimdi çık oradan. Bu yüklenecek. Yüklendikten sonra da yöneticisi lazım. Windows yöneticisine girdikten sonra bakın burada My APKs var. Buradan Fruit Ninja yüklendiği zaman onun içinde birkaç tane dosya olacak. Şunlar gibi göstereyim.
Şöyle iki tane dosya olacak. Şunu böyle basılı tutacaksınız. Çıkart diyeceksiniz. Ve size bir yer gösterecek. Oradan yolunuzu seçeceksiniz. Mesela nereye atacaksınız biliyor musunuz? Android, OBB, tam buraya atacaksınız onu. Oraya attıktan sonra geri geri geleceksiniz oraya. Ona gireceksiniz. Şunun APK setup'ını kuracaksınız ve oynayacaksınız. Bak şu Worms üzerinde göstereyim size. Şöyle bas. Bekle bir saniye. Şöyle şu basılı tutup çıkart. Yol senin saniye. Açılmasını bekliyorum. Android OB dondu. Buraya tamam. Atacak o. Atıyor bakın. Bak kaydedildi. Sonra setup'a giriyorsunuz. Kur diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra da oyununa girebiliyorsunuz. Yani böyle aşağı alırsınız. Tıklarsınız, açarsınız. Tabi bu çalışmıyor bende. Klik dersiniz. Sonra buna basarsınız. Böyle. Bu oyun bende açılmıyor nedense. O zaten ona da kanmayın, onda size Mobagen. Ben şimdi Facebook'ta oturum aç diyorum. Açmıyor. Yüzüme kapatıyor oyunu. Ben bununla hiç uğraşmayayım şu an. Direkt biz gördüğünüz üzere böyle yapıyor. Tamam. Sadece ben ne yapıyor? Arkadaşım oynuyormuş yani. Ben de bir dosya eksikliği var yani. Ondan dolayıdır. Ve görüşmek üzere. Bye bye.